Merhaba arkadaşlar, Lamif Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz. 11 Ocak 2024 Perşembe günü Oğlak Burcu'nda yeni ay deneyimliyoruz. Yeni ay tutulma kadar etkili olup hayatlarımızda 2 yıla kadar etkisini azalarak sürdürecek. Oğlak Burcu sağlamlık ve güven arayışımızı tetikleyecek. Kişisel haritalarımızda hangi evden etki alıyorsak o evin konuları ve o konuları yaşayacağımız olaylar ilgili kişilerle hayatlarımıza dahil olacak olabilirler. Oğlak yeni ayı Satürn etkisinde olduğundan dişler de dahil olmak üzere tüm kemik sağlığımızı etkileyecek olabilir. Güneş yay, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar Oğlak burcu yeni ayını para kazanç ve harcama konularından alıyorsunuz. İşi olmayanlar yeni bir işe girecek olabilir. Yatırımlar, miras, nafaka tazminat, faiz geliri, bir borcun tahsil edilmesi ve diğer alacaklarınızla ilgili gelirler gelecek olabilir. Bu gelirler kalıcı olacağı gibi giderek artacak ve sizi maddi anlamda güvende tutacak gelirler olabilirler. Eğitime, bir iş için yeterlilik belgesine, kursa veya ehliyet sınavına girmek için para çıkışınız olabilir. Yaştan bağımsız olarak evlilik hazırlığı yapanlar nikah işlemleri için ilgili evrakları hazırlayacak olabilirler. Daha önceden kredi borcu olanlar biraz önce bahsettiğim gelirlerden kaynaklı olarak borçlarını ödeyecek olabilirler. Kronos bu anlamda ilahi plandan yardımın geleceğini müjdeliyor. Venüs'ün Oğlak yeni ayına yaptığı açı maddi konularda aldanma, aldatılmaya karşı sizi uyarıyor. Bu aldanma dolandırıcılık olabileceği gibi karşınızdaki insanlara karşı iyi niyetli olarak kendinizi kandırmak da olabilir. Hukuksal bir davası olanlar için karşı tarafın yalancı şahit çıkarması, suçlamaları reddetmesi, itiraz etmesi ve benzeri durumlarla da karşılaşabilirsiniz. Oğlak yeni ayı Uranüs ve Juno büyük toprak üçgeni oluşturarak bolluk bereket enerjisini aktive ediyor. Ancak Juno yay burçları için kariyer ve iş hayatında beklentilerin yolunda giderken tersine dönme ihtimaline karşı sizi uyarıyor. Kişisel haritalarınızdan aldığınız etkilere göre değişiklik gösterecek olsa da olumlu veya olumsuz sonuçlanmasının sizin hayrınıza olacağını bilin ve akışta kalın. Ailenizde baba, amca veya hala gibi yaşça büyük kişilerin sağlık sorunlarının haberini alabilirsiniz. Bu durum akciğer sorunları ve buna bağlı damar tıkanıklıkları ve veya ayaklarla ilgili olabilir. Oğlak yeni ayının bir diğer özelliği de hayatınıza tesadüfmüş gibi giren olaylar, konular ve veya kişiler. Bu her neyse hayatınızda önemli etkilerin olacağını bilin ve asla görmezden gelmeyin. Çünkü astrolojide önemli bir açı aktif ve günlük hayatta bunu ancak tesadüf diye tanımlarız. Oysa kadersel plandan özel ve önemli dokunuşlardır. Hayatın akışında tesadüf diye bir şey yoktur. Ben karma astrolog ve tarot yorumcusu Zeynep Aşçı. Her şey gönlünüzce ve kolektifin hayrına olsun inşallah. Oldu, oldu, oldu diye kodlamak istiyorum. Sevgiler.